Merhaba arkadaşlar. Bugün Mount and Blade Bannerlord oynuyoruz. Umarım güzel bir oyun deneyimi yaşarız. Geçmişte çok oynamıştım. Çok sevdiğim bir oyundur. Türk yapımı bir oyun.
For 500 years, the Calradian Empire dominated the continent. Its armies scattered foes before them. The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war. From the forests of the north to the wastes of the south, all was brought beneath the standard of their legions. Brutal as the conquest was, the wise agreed that it brought peace. The land, now untroubled by armies, grew rich. But empires, like men, grow old. Leaders lose a common cause. Corruption spreads. Old enemies learn the empire's tricks and devise new ones of their own. Until one day, the bonds holding the empire snap. Then comes the civil war, pitting all against all. A time of hatred. A time of suffering. But also, even in the worst hours, a time of courage and defiance. As new leaders arise from new places and new peoples to turn back the tides of destruction and bring forth a new world from the ashes of the old.
Sinematiği bekledim bitmesini. Bunlardan bana göre en yakın Türklere yani benzettiğim bu millet. Yani bilmiyorum, direkt bence Türk. Bunların Arap olduğunu düşünüyorum. Bunların Roma olduğunu düşünüyorum. İtalyanların olduğunu düşünüyorum.
Bunu da Avrupa ülkeleri, İngiltere vesaire olabilir diye düşünüyorum. Tabii öyle değil ama kendi düşüncem. O yüzden bunu seçeceğim. İşte random bir şey olsun. İnsana benzeyen <laughs> bir tip olsun yeter. Zaten pek görmeyeceğiz yüzünü. Bu güzel değilmiş. Yani yüzü düzgün olan <laughs> bir şey seçelim şöyle hızlıca. Sakalını düzeltelim bunun. Sakalı şöyle olsun. Sakallı bir amcamız olsun. Hı. Saçı da biraz daha toplu olsun. Nasıl olabilir? Tamam, bu şekil olsun. Boyu biraz uzun. Biraz yani. Neydi? Ailen. Ailen bir ne olsun? Çiftçi. Bunlara göre ek puanlar veriyor. Bunda ne olabilir? Liderlik becerim. At diyor. Süvari eğitimi aldım. Bence de süvari. Okçuluğumuz da biraz gelişsin. İsmimiz. İsmimiz Max ama gerçi kendi adımı yazayım ya. Gerçi soyad da vereceğiz. İsmimi, kendi ismimi yazdım. Tamam, bunlar direkt kendi ayarlarında kalsın.
Brother, it's been 3 days now we've been tracking those bastards. This looks like an old training field for the legions. Perhaps we can spare some time and brush up on our skills. Are you sure about that?
Eğitimi geçeceğim.
All right, one other thing, brother.
Çünkü biliyorum oyunu. Hızlıca oyuna başlayayım. Soyadın. Like. Çift başlı kartal olsun. Rengi mavi olsun.
Altın olduğu iyi. Bence güzel bir renk. Şimdi biraz adam toplayalım hızlıca. Görevlerimize de bakalım. Soyluyla konuşacağız. 1000 dinar biriktireceğiz. 20 adam. Pek, tamam. Asker topla, hepsini al. Çıkalım. Paramız 900. Şuradan biraz daha asker alalım. Hızlı bir şekilde seyahat edelim. Asker topla. Asker al. Şimdi biraz adam topladıktan sonra parayı da idareli kullanmamız gerekiyor. Erzağımız da yok. Hatta şuradan, buradan zaten adam alamıyormuşuz. Erzak satın alalım. Konuşamadım. Şundan biraz alalım. Yeter bu kadar. Parayı idareli kullanmak lazım. Şimdi çapulcu falan, bunları öldüreceğim. Hem gelişelim. Tamam. Saldıralım. İlk savaşımıza başlayalım.
On my command!
3 saldır. Oyunu unutmuşuz. Dur, vuracağız. Hasarlarımızı verelim. Alacağız ya. Birini öldüremedik. Birini öldürdük. Güzel. İlk savaşımızı kazandık. Ölen var mı bizden? Var. Neyse. Bunları alalım. Şunun iki tanesini okçu, iki tanesini şey yapayım. Bunların hepsini alalım. Ay, yetmiyor mu? Aldık, tamam. O kapasitemizi açtı. Şimdi üstümüzdeki neymiş? Gövde 8. 9. 11. Tam bunu giyelim. Kaça kaç? 5. 8. Bunu giyelim. Bunlar satılacak. Şimdi değerlerine bakalım. Değerine göre sıralayalım. Hah. Ivır zıvırları atalım. Yani pek para etmiyor bunlar.
Tamam. Tam tutturduk. Tam bunları şimdi büyük bir şehre götürüp satmada. Buraya satalım. Ticaret. Şunları hızlıca bir satalım. Tamam. Şunu da sat. Şunu da sat. Çok güzel. Tutsakların fidyesini alalım. Heh, bir komutan bulduk.
If you please, stop.
Anlıyorum. Bir kişiyle konuştuk. 9 kişi kaldı. Şuradan tekrar bir adam toplayalım. Asker sayımızı yükseltelim. Şimdi günlük 18 kaybedeceğiz. Aa, yağmacı dur. Şunlarla da savaşalım. Sayımız ne kadar? 8. Alırız bence ya.
Hey, what have we? Hear me!
Ben önden gideyim. Atım çok yavaş. Vuramadık. Çok iyi. İnşallah bizim okçular güzel hasar verdik. Blokladılar. Çok iyi. Canları ne kadar azaltırsam bizim orduya az şey düşecek. Bizim okçular da güzel. Birini öldürdük. Güzel. Bir kişi daha öldürdük. Çok iyi. Çok iyi.
Kazandık, güzel. Şaha kalkalım. Kaybımız 0. Çok iyi. Şu tutsakları alalım. Şunları yükseltelim. Bir tamam. Şimdi taşıma kapasitemiz artmış. Değere göre sıralayalım. Şunları, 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 şunları al. Tahılla balığı da al. Yiyeceğimiz oradan gelsin. Şu, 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 şu. Çok iyi. Bunları tekrar büyük şehre götürüp satalım. Paramızı arttıralım. Günlük 6.29'a çıkmış. İyi. Ticaret. Şunları sat. Çok iyi. Şunları da sat. Zeytin. Tamam. Zeytin falan kalsın. Şimdi ham bölgesine gidip şeyde bir tane yoldaş bulalım. Yanımıza bir tane yoldaş alalım. Ha, fidye. Dur. Bu kentli, kentli, kentli. Yoldaş yok mu ya? Şu mu yoldaş? Oyun ustası bu. Ha, yetim.
Peace to you, stranger. What?
Bunu hemen yanımıza alalım ve bir görevimizi daha tamamlamış olalım. Ve buradan çıkalım. Burada bakalım şu yağmacıları da öldürelim. Bu savaştan sonra da bugünlük kaydımızı tamamlayalım.
We're just armless travelers.
Gece vakti. Hızlı bir şekilde
On my command!
direkt saldıralım.
Charge!
Öldürelim. Yavaş yavaş gelişiyor zaten. Karakterimi de seviye atlatmadım.
Çok iyi. Bayağı da büyük mantarlar varmış burada. Kaybımız yok, bayrağımız yok. Güzel. Bunları da alalım. Bunları da toplayalım. Ve bugünlük bu kadar yeter. Devamda yavaş yavaş gelişmek üzere hareket ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.